Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar, İrem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bizim evimize halı almak için İrem bize yardıma geldi. Hayır, İrem'le buluşmaya geldik.
Evet.
Ama gelmişken halıları da çekelim dedik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biliyoruz alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Şimdi size halıları göstereceğim. Bu kat ucuz katmış. Halıcı abi duymasın ama uygun fiyatlıymış. Bakın bu deseni beğenmişler. Bir de üst kattan beğenmişler. Üst kat biraz fazla pahalı geldi bize.
Bunun dört tanesi beş yüz lira dedi.
Evet. Ee, dört.
Üst katta dört tanesi dört bin dedi.
Oha. sekiz kat fark var. Parça parça böyle koridora koyulacak bu. Bence bu daha mantıklı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Annem dedi ki artık tek parça koyulmuyor. Parça parça.
Evet doğru. Parça parça koyuyorlar.
Ne alaka be?
Kanki bilmiyorum ya. Moda değişiyor ya sürekli. Neyse arkadaşlar buradan da A V M'ye falan gideceğiz. Ev alışverişi yapmasak da bu bir alışveriş bile olacak. Benim yüzüm görünmese de Nagihan huzurlarınızda.
Evet, İrem kamerayı bana verdi. Ben şöyle size halıları göstereyim. Şurada çok güzel bir halı var ama güneş oraya çarpmadığı için göremiyorsunuz şu an. Bir dakika. Bakın.
Ben en çok bunu beğendim. Gel gösterelim. Yumuşacık. İnsanın ayağı bastı mı yumuşacık gelecek. Bak bunlar çok güzelmiş. Pamuk gibi. Ben olsam şunu alırdım. Ama temizliği çok zor olur bunun. Bembeyaz.
Siyahı mı bu altındaki aynı?
E bir o çok çirkin. <laughs> Gibi. Şimdi sırada perde var gibi.
Aynen. Birazdan perde bakmaya gideceğiz. İsa bizi bekliyor.
İnsan duşa girmiş.
Hah, iyi o zaman. Şimdi pazarlık yaptıkları halı bu.
sekiz yüz altmış lira. Bunu düşünürsen de yedi yüz elli liradan yardımcı olurum.
Çok güzel. Yanar dönerlerden bakın. Bir de o açıdan bakalım.
Kamerada daha gri çıkıyor. Ama aşağıda ilk videoya başladığımızda çektiğimiz halıyla arasında çok fark var. Bilmiyorum neden ve değer mi?
Bak abla. Boncuk boncuk oluyor. Bak görüyor musun?
Ha, akıyor. Ha, suyu,
Suyu içine dahi almıyor. Nano kilim diye geçer bunlar.
suyu iter kumaş.
Böyle bir şey kola döküldü mesela. Bu böyle bu normalde halı olsa içine emer. Bunu sen bir ıslak peçeteyle silsen suyunu emer gider bak.
Mutfak için iyiymiş.
Bak görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Evet, mutfağa baksana bu.
Boncuk boncuk civa gibi.
Mutfağı.
Yaşar ben değil mi?
Mantıklıymış.
on numara halı yani. Temizlikte de kolay.
Hey, selam. Hey.
Küçüğü var mı bunun mutfak için mesela?
Ordu var.
dört metrekaresi de var. Öyle yüz yirmi yüz seksen de var. Bak şurada ebatlar da var.
Şu neye bakalım? Değişik yapıyor.
altı metrekareymiş. Fiyatı da bin yedi yüz elli T L'ymiş.
O kadar büyük mü? altı metrekare halıya.
Benim uyuduğum oda değil bu ya. Bateri materi var.
Yani müzik odası.
Onun için daha kalın bir halı alsan daha iyi olmaz mı?
Vlog mu çekiyorsun sen?
Bateri... Evet.
Sen mi atacaksın?
Hayır İrem.
Niye sen
yüz yirmi yüz seksen aynısı.
İrem yorulmasın diye. Daha günümüz uzun. Aa, farklı şeyleri de var.
Ha? Ben duydun mu?
Gidelim bakalım.
Bak şu da çok güzel.
Böyle.
Çok güzel parlıyor ya.
Hı?
Aynen. İşte yalnız bu renk uyar, uyar aslında. Bak. Çok güzel.
Desenler çirkin ya. Bu kötü.
Banyo tuhaf çıkarmıyor.
Parlayışına aldandım ben şu an, desenlerine hiç bakmıyorum.
Beğendim mi? Ben çözdüm. Dedim ki adam şişeme dokundu, korona geçer mi dedim.
Sen şey demin öyle yapmışsın.
Zaten şişeyi geri alırken <laughs>
Normal halı
Fark
öyle
koyacak sen
edildi mi?
bir tepki verdin ki.
kendine
<laughs>
Öyle yapalım bence. Ya şimdi
Halıcının olan reklamını yaptım gari yeter.
Tavşan postu dediler. Bunun aynısından Koçtaş'ta da var. Daha aynı fiyat aşağı yukarı, daha küçük ama bence daha güzel. Daha tüylü tüylüsü. Bunlar çok yumuşak.
Beyaz renk al artık bunu ya. Bu renk mi? Ne renkti o Koçtaş'taki?
Pembesi vardı, grisi vardı.
Gelmiştik. Evden çıkıyoruz. Bir diğer arkadaşımızla buluşacağız. Yolculuğumuz başlıyor. Haydi bakalım bismillah. Her yer kapalı. O yüzden A V M'ye gidiyoruz. Oradan İsa'yı alacağız. Zaten siz bu üçlüyü daha önce de gördünüz. Biz üçümüz buluştuk yine. Çünkü neydi? Bu üçlü çok güçlü. <laughs> Neyse Nagihan Hanım bizi gezdiriyor şimdi. Sağ olsun hanımefendi arabayı aldı. Yoksa toplu taşımayla gezilmez. Neyse çok şey oldu. Sohbet et dedi bana, tamam mı? Sizle sohbet ediyorum şu an. Ama ne diyeceğim bilemiyorum. Kendisi olsa çok edermiş. Öyle işte. Şimdi gidelim. Ana telif yiyeceğiz. Müziği kapat. Dur, sesi nereden kapanıyordu? Heh.
Öyle mi?
Tabii telif yeniyor. Tamam kapattım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi Denizli'deyiz. Zaten bunu biliyorsunuz artık. Vloglardan öğrendiniz. İsa'yı alınca açarım ben size. Bekledi. Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. İsa çok sinirli. Onu çok beklettik. Bakın aldık kendisini. Şu an kameraya bile bakmıyor.
Açın lan.
Neyse. O yüzden...
Sizin yüzünüzden kaç saattir aç bekliyorum ben.
<laughs> Neyse biz şimdi yemek almaya farklı bir A V M'ye gideceğiz. İsa'yı aldığımız A V M'de oyalanmadık. Dönüşte Nagihan beni getirecek buraya.
Teksen başka yerde yok mu?
Tekzen başka yerde kapandı, yok. Sümer Park'ta vardı bir de.
Bu ne?
Neyse. Ay, kapat, telif yeriz. Durun. Kapatıyorum. Şimdi İsa'dan Nagihan'a dönüyoruz. Geldik. Yemek alacağız. Onları çekeyim size. Kendim çekemiyorum. Onları çekeyim. Gibi artistlerimizi. Şuradaki Nagihan, Nagihan arkadaşım. Vejeteryan mı, vegan mı? Hangisi siz?
Arkadaşlar vejetaryenim, vegan arkadaşlar için olur mu bilmiyorum ama yeni bir şey çıkmış. Ben normalde Bean Burger arıyordum İzmir'de.
Bakın.
Hiçbir yerde yoktu ama Denizli'de şu an yeni bir şey çıkmış. Whopper'ın e, sebze proteininden üretilen hamburgeri. Almak isterseniz
Sebze proteininden üretilen hamburger yiyecekmiş arkadaşlar. Et varken, tavuk varken. <laughs> Sebze proteininden üretilmiş köfteli hamburger. Doğru mu?
birazdan Çamlı'ya gittiğimizde tadacağım ve paylaşacağım deneyimimi.
Açınca göstereceğiz size. Şurada bakın yirmi yedi doksan beş yazan. Şimdi arkadaşlar biz Çamlık Parkı'na gidiyoruz. Denizli'yi bilenler bilir. Of, hemen müziği kapatalım. Telif yememek için. Nagihan dedi ki kaç senedir arkadaş olduğumuzu anlatalım dedi. Anlat bakalım kırmızı ışıkta.
Utandım.
Olmuş. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz ben İsa ile beşinci sınıfta bir dershane sınıfında karşılaştım. Dur İsa'yı çeksek ya. İsa şu an yemeklerle kucak kucağa çekemiyorum.
Biz İsa'yla daha uzun zamandır arkadaşız.
İsa pas ver.
Birinci sınıftan da.
İre- İrem üzülsün.
Nagihan'la. Aa, o üzülmem ki. Önemli olan yıllar değil, samimiyet, tamam mı? <laughs> Neyse bunlar birinci sınıftan beri arkadaş. Ondan sonra biz altıncı sınıfta ben de onların okuluna gittim. Nagihan'la o zaman o kadar yakın değildik. Normal sınıf arkadaşıydık. Sonra Nagihan lisede bizim liseye geldi.
Hatta ilkokulda birbirimize biraz gıcık oluyorduk bence.
Ben kimseye gıcık olmuyordum.
Sen saçını ellettirmiyordun kimseye.
Benim
İşte pis yerlere oturmuyordun falan.
Evet, ben biraz takıntılı bir insandım. Hala biraz var ama eskiden daha çoktu. Neyse işte o zamanlar çok arkadaş değildik. Aslında gıcık olmak falan. Neyse işte ondan sonra bu lisede bize geldi ve dın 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 olaylar o zaman koptu. Zaten İsa ile kankaydık, hep yan yana oturuyorduk. Ondan sonra Nagihan'la da kanka olduk. İşte o gün bugündür de kankayız yani. Ölümüne. <laughs> Sen onaylar mısın?
Onaylarım canım.
Onaylıyormuş. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlığımız bu. Ama İsa'yla daha çok arkadaştım. Çünkü hafta sonları dershaneye de gidiyorduk. Ama Nagihan gelmiyordu. Çünkü o dershaneye gitmedi hiç. Karşıydı. İyi ki de gitmemiş. Keşke biz de gitmeseymişiz. Öyle işte. Neyse şimdi çok sıcak oldu. Size Çamlık Caddesi'ni göstereceğim birazdan. Gökyüzü çok iyi görünüyor. Neyse müziği kısalım. Bakın burası Çamlık Caddesi arkadaşlar. Burada sıra sıra kafeler var. Ve Denizli'nin yaz akşamlarında geldiği en uğrak mekan. Denizlilerin daha doğrusu.
Şey var.
Şu an ilerliyoruz. Size böyle göstereyim. Buranın sonunda da Çamlık Kent Ormanı var. Park var. İşte orası zaten şu an kafeler kapalı olduğu için gideceğimiz yer. Orada yiyeceğiz aldığımız yemekleri. Böyle bir cadde işte. Kafelerden oluşuyor. Akşam ışıklar falan yanıyor. Keyifli mi derseniz sıradan ama yapacak bir şey yok başka. O yüzden buraya geliyor herkes. Yol da pek uzun sürdü abi. Parka gelemedik. Bu kadar uzun olduğunu bu caddenin video çekmeden önce fark etmemiştim. Allah biliyor ya.
İçeri gireceğim değil mi?
Aa, otopark parası çıkaralım. Dur.
Dur var bende para da.
Bozuk lazım var mı? üç lira mı beş lira mı bir şey.
Var var.
Tam dışarıya koyuver.
Yer bulabileceğiz mi?
Dışarı nereye koyacağız şimdi? Ana şurası niye kalabalık lan? Park kapalı mı yoksa? Yok değil.
Bu ne lan?
Bir eylem falan mı var ki? Yoksa millet çim buldum atmış mı kendine?
Ama bura hep böyle.
Allah Allah.
Ben vallahi ilk defa görüyorum. He, bu arada da bahsettiğimiz şurası bakın insan çok fazla. Küçücük alana niye yayıldılar ki? O zaman Çamlık da kalabalıktır ha.
Muhtemelen.
Neyse bakalım bir yer buluruz herhalde, bir boş bank. Ay çok güzel görünüyor. Bu yol bu kadar güzel miydi ya? Yeşillik bir yandan, gökyüzü bir yandan. Bu video bayağı uzun olacak arkadaşlar. İnşallah ben editleyebilirim.
Sağdan mı giriş?
Tabii. Şuradan.
Gir bakalım. Neyse böyle işte. Şimdi size birazdan açarım.
Düt.
Gibiyiz, tatile gelmiş gibi sırt çantasında bilgisayarı.
Evet arkadaşlar, neden Çamlı'ya böyle fotoğraf makinesi ve çantayla geldik? Çünkü işçi olmak zor iş.
Evet. <laughs>
Her an patronlarınız arayabilir.
Arkadaş çalışıyor. Ne yapıyorsun? Video editliyor işte. Tasarım yapıyor. Zaten öyle bir şey okudu. İsa şu an aç.
Aynen.
Direkt boş bir masa bulmak için ilerliyor. Yalnız bende bugün tripod yok. Kamera sallanıyorsa kusuruma bakmayın. Ama güzel bir gün. O yüzden bu anı, bugünü ölümsüzleştirmek istiyorum. Evet Nagihan, sen de önden geç. <laughs> Neyse, umarım bu ekibin sahillere indiği günleri de göreceğiz.
İnşallah.
Alaçatı sahillerinde çantalı dolaştığımız.
Ben planı söylüyorum.
Heh.
Bir ay sonra Gümüldür, Alaçatı, iki ay sonra da Seferihisar.
Evet. Ay inşallah. İki ay sonra bir daha mı İzmir'e geleceğiz? Akyaka'ya inelim. Muğla'ya. Olur. <laughs> Öyle işte. Neyse, Çamlık da güzel olmuş ha. İyice yeşermiş. Şu an çok hoşuma gitti. Bakın. Şimdi kapatıyorum. Ben de çok acıktım gerçekten. Bir masa bulalım.
Ben hamburgerimi tanıtacağım.
Yemeğimizi yiyelim. He, Nagihan hamburgerini tanıtacak. Bitkisel hamburger. Bitkisel değildi. Neydi? Vejeteryan hamburger. Evet, o hamburgeri yerken açarım size. Aranızda vejeteryanlar varsa ya da vejeteryan olmayı düşünenler. Valla beni linçlemesin kimse ya da bana kızmasın ama bence çok saçma. Et dünyanın en güzel şeylerinden biri. Bundan mahrum kalmamak lazım. Ama tercih meselesi işte. Neyse, Nagihan size detayları verir. Benim fikrim yok.
Bu bir zorunluluk olana kadar tercih meselesi. Ama bir gün zorunluluk olacak mı?
Canım zorunluluk olasıya biz ölürüz. <laughs> Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Gösterelim. Bakın, vejeteryan hamburger. Ne proteinlerindendi be?
Sebze proteini.
Sebze. Ama gerçekten köfte gibi duruyor. Tadı nasıl? Bir ısır bakalım.
Isırırken çek.
<laughs> Tamam, ısırırken çekmeyeyim. Hadi ısır. Deyip çektim. <laughs>
Hayvan.
Bakayım, getir bir için iyice. Et gibiler. Harbi köfte gibi görünüyor.
Tadı
Evet.
marketten aldığım böyle hazır köfteler olur ya yuvarlak.
Hı.
Pek sevmezsin ilk başta. Onlardan ama bağımlılık yapar hani sonra.
Tamam, yani vejeteryanlar yesin mi sen gibi?
Yesinler.
Yiyin arkadaşlar.
Ben öncekini yemedim ama Bean Burger'i yemedim. Onunla karşılaştıramıyorum.
Yerse karşılaştırma videosu da çekin ama tadı güzelmiş.
Herhangi bir
Ama Nagihan bakın patatesini bile bitiremedi ve yavrum garibim buralarda ikinci açışı bu bilgisayarı. İki. Daha kaç dakika oldu biz buraya geleli? Ha bir arıyor kızı çalıştığı yer ya.
on beş dakika oldu ama buradan şey ortaya çıktı. on beş dakikada üç tane hamburgeri güzel güzel yedik hızlı hızlı.
on beş dakikada üç hamburger.
<laughs>
İsa iki tane yedi. iki tane. Ya, ya bakın bir de küçücük çocuk, Allah'ım yarabbim. Neyse. Çok acıkmıştık arkadaşlar. Kimse birbirine itiraf edemez de. O yüzden umarım bu son bilgisayarın kapanışıdır. Bir daha açılmaz.
Sanmıyorum. Hiç Görmüyorum ama bakalım.
Ben yukarı doğru çıkarken şu güzel yeşilliği çekecektim ama telefonum çaldı. Neyse şimdi çok üşüdük. Arabaya gidiyoruz artık, ne yapacağız bilmiyorum. Çıkarken çektiğim için çıkarken de çekiyorum size. Şimdi kahve almaya gideceğiz. Ay bir dakika, kamera kirlenmiş herhalde. Neyse bunu söyleyeyim de sonra temizleyeyim. Buradan aşağı in. Şimdi kahve almaya gideceğiz. Bir yerlerde sohbet edeceğiz. Park çok soğuktu yeşillik olduğu için. Bakın burayı yandan da göstereyim. Bayağı büyük bir alan burası. Öyle. Şimdi biz gidelim. Gidince size açarım. Şimdi İsa'ya kahve ısmarlattırdım. Burası da bakın denizin çınarına inen yol. Müziği kapatalım. Ee, ama şimdi şeye inmeyeceğiz. Oraya arabayla giriş yok. Böyle Lise Caddesi deniyor bu caddeye. Buradan şöyle ilerliyoruz. Şimdi biz denizin çınarında durduk. Orada öğretmenlerimizi gördüğümüz için ben size anlatamadım. Çınarı da gösteremedim. Kaç sene önceki hocalarımı gördüm. Buradan tekrar askeri yola çıkıyoruz. <laughs> A V M'ye tekrar uğrayacağız. Ufak bir işimiz var. Sonra sonra bir şey yok. A V M'de görüşürüz.
İsa'yı bırakacağız.
Geldiğimiz yerden birkaç bir şey bakacağız. MediaMarkt'tan bilgisayar kılıfı bakacağız. Ondan sonra yapacak bir şey yok. Eğer dikkat çekici bir şey görürsem mağazalarda çekerim ama daha fazla çekmeyeceğim artık. Az bir saati kaldı günün. Daha yeter bu kadar. Size birazdan kapanış yapmak için açarım. Şimdilik kapatıyorum.
Al bakalım.
Bakın şimdi biz raf almaya geldik. Babam balkona çiçeklik yapacakmış. Size şunun fiyatını göstereyim. Allah aşkına bir salıncaksın ya. Kendine gel ya. Ben şunun aynısını aldım işte dokuz yüz doksan liraya. Ne bu pahalılık.
İrem, benim çadır var ya, bunun yarısı kadar falan.
Hı. Biz buna üç kişi sığacakmışız. Buna bile sığılmaz. Nagihan'ınkine nasıl sığacağız bilmiyorum. Bizim planlar işte. İçi büyük lan. Ana.
İçi bayağı büyük ama benim böyle değil.
Bakın. Bunun yarısıysa ben tek başıma zor sığarım Nagihan. Kendini, ben, beni kendin gibi zayıf mı sandın?
Bu da iki, iki kişi sığar.
Neyse biraz da bahçe mobilyalarına bakalım. Ondan sonra çıkalım buradan. Zaten A V M kapanacak.
Ama fiyatlar bana iyi geldi açıkçası.
Şu an var ya indirim var herhalde.
Diğer şeye göre sabah Koçtaş'a.
Salıncaklar pahalı ama bunlar iyi.
Ya ben bir çalışma masasına sandalye istiyorum, gördün ya. Nasıl bir şey alacağımı bilemiyorum.
Onu sana buradan bulamayız ya. Onu sen Ikea'dan bak.
Ya çok pahalı. dört yüz lira falandan başlıyor öyle. Düzgün sandalyesi.
İnternetten baktın mı? Şu, şu siyahı diğeri koyuverin dur. Çaktırmadan şuraya bırakalım durun. Çok hiç çaktırmadık sesten. Mübarek. Şimdi aa bak şu çok güzel.
Evet.
Bambu. Ben olsam evime tekli koltuk yerine bunu alırım. Şunlar da çok güzel. iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Bizimki bundan da işte. Balkondaki.
Bunlar rahat değil gibi geliyor bana ben.
Unuttunuz mu? Ha, rahat otur bak. Dene. Ama bu çok kirlenmiş ya. Bizimki yesyen duruyor hala. Şu da güzel ama çok pahalı işte ya. Bunlar bu kadar pahalı değildi.
Masalar ucuz bak. Şu masa uygun yani dört kişilik bir aile için. Çok iyi fiyatı valla. beş yüz yirmi dört. Ha, sandalyesinin tanesi o fiyatmış. <laughs> Pardon. <laughs> Neyse bu kadar tur yeter, kapatıyorum.
Merhaba arkadaşlar, tekrar tıkamıyor. İrem şu an bana öğretmeye çalışıyor bu şeyi, ben yeniyim.
Ya, öğretmeye çalışmıyorum ya. Unutmuştur diye.
<laughs> Şu an ayakkabı bakmaya geldik İsa ile birlikte. Bunun kamerası dönüyor mu?
Suratını çek. Dönmüyor bu ana kamera. Şimdi İsa ayakkabı bakacak. Yok, Amazon
Evet, İrem yine muhabbet etmeye başladı.
Normal Amazon T L'ye giriyorsunuz. Amazon Türkiye'ye.
Evet, İrem ayakkabıcıya ayakkabı nasıl alır onu <laughs> öğretmeye çalışıyor. Şu an burası tenhalaşmaya başladı. Onun dışında zaten çoğu dükkan kapanmış gördüğünüz gibi. Muhtemelen diğer şehirlerde de durum budur.
Beni çekiyor şu an. Arkadaşlar bakın siz de öğrenin. Ayağımdaki ayakkabı Türkiye'de sekiz yüz lira. Ben aldım gümrüğüyle şeyle üç yüz elli liraya, hem de Amazon Almanya'dan. Güvenilir, orijinal. Böyle işte bu devirde ya indirim takip edeceksin ya da ucuz marka giyeceksin. Ya vakit ya nakit. Ben vaktimi harcıyorum çünkü vaktim çok. <laughs> Nakdim yok. <laughs> Salıncaklar Carrefour'da daha uygun. bin iki yüz doksan dokuz liraymış şu.
Fotoğrafını çekivereyim yeni telefonunla.
Gökyüzünün güzelliğini size çekiyorum. Şimdi biz kendimiz fotoğraf çekeceğiz. Şimdi videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bugün bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize mutlu, sağlıklı günler. Arkadaşlarımla şöyle çekeyim.
Görüşürüz.
Günümüze eşlik et. Durun, İsa'yı bulamıyoruz yine.
Bye bye.
Köşeye oturmuş çünkü. Gökyüzü de çok güzel bakın. Haydi bir sonraki videolarda görüşmek üzere.